Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün ne yapacağız? Bugün sizinle OPPO Reno dört Lite'ın hep beraber detaylı olarak incelemesi yapacağız. Bunu ikinci seferde yaptım. Süper de oldu arkadaşlar. <laughs> Süper de oldu. Şimdi şöyle söyleyelim. Ee, Reno dört Lite ile ilgili aslında bana şöyle sorular vardı. Abi hani Reno üç Z gelecek mi demiştiniz. Reno iki Z çok başarılı olmuş biliyorsunuz. Reno üç Z gelecek mi dediniz. Gelmedi, gelmeyecek demiştik zaten. E, Reno dört Z gelecek mi diye de sorular var. Arkadaşlar gelmeyecek. Reno dört Z yerine Reno dört Lite var ve bana sorarsanız bu segmentin e, tüm artık Lite ihtiyaçlarını kesinlikle karşıladığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Telefon dolu dolu bir telefon. Çok fazla soru var Reno, Reno dört Lite ile ilgili. Şimdi e, özellikleri yani diğer incelemelerde de bulabilirsiniz. Ben de biraz bahsedeceğim özelliklerden ama şimdi şunu söylemek lazım. Tabii bu özelliklerden bahsederken de P U B G falan filan getireceğim arkadaşlar. Nasıl bir oyun performansı olduğunu en azından oradaki kafanızdaki o soru işaretini kaldıralım ama ben biraz kullanıcı deneyiminden aktarmak istiyorum size. Şimdi bu telefonu bayağıdan beri kullanıyorum ve açıkçası şöyle bir şey de söylemek lazım. Şimdi bu Reno dört Lite orta segmentte artık nasıl, nereye konuşlandırırsınız çok fazla bilemiyorum ama bu orta segmente baktığımız zaman gerçekten yani tasarımsal anlamdaki en başarılı telefon dersek herhalde yanlış bir şey söylememiş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü dört bin on beş miliamper pil gücü ve yedi nokta dört milimetre kalınlığa sahip olması bana sorarsanız bu fiyat segmentinde çok da bulunabilir özelliklerden bir tanesi değil. E, hakikaten çok ince bir telefon. Kullanmaya başladığınız zaman şaşırıyorsunuz diyebilirim. E, tasarımsal anlamda çok güzel. Özellikle mesela ön taraftaki bu çift kamera yapısının tamamen içeri ciddi anlamda gizlenmiş olması ve e, neredeyse hiç etrafta siyahlık bırakılmaması kesinlikle çok büyük başarılardan bir tanesi. Yani tasarımsal anlamda bir kere telefonda ciddi anlamda bir endüstriyel tasarıma önem verildiğini net bir şekilde görüyoruz. Arka taraftaki dörtlü kamera yapısı, flash ışığı, bununla beraber dediğim gibi arka taraftaki bu renk uyumu tek kelimeyle muhteşem görünüyor arkadaşlar telefon. Yani OPPO orta segmente çok fazla önem veriyor biliyorsunuz, hem A serisi hem de Reno serisiyle bu pazarı ciddi anlamda domine ediyor. Reno, paz-, Reno serisi tabii ki bu orta segment pazarında daha üst seviyelere konuşlandırılırken A serisinin biraz daha alt seviyelerde en azından o tarafı doldurduğunu görüyoruz ve bu pazarı da Samsung'a bırakmıyor OPPO. Hakikaten burada aslında biraz Huawei'den boşalan, çok da boşalan dersek aslında yanlış olacak ama Huawei'den boşalan koltuğu da Oppo'nun ciddi anlamda doldurduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Telefonda altı nokta kırk üç inç boyutunda bir ekran var arkadaşlar. iki bin dört yüze bin seksen piksel çözünürlüğe sahip yirmiye dokuz formatında bir ekran ve dört yüz dokuz P P I'de yoğunluğu var. Gorilla Glass üçte korunuyor telefon. yüzde seksen dört nokta altı gibi de ekran kasa oranı var ki bu da oldukça iyi bir rakam diyebiliriz. Telefonda birçok insanın aslında burada kafasında soru işareti bırakabilecek detaylardan bir tanesi herhalde, birçok insan bunu söylüyor çünkü bana. MediaTek Helio P doksan beş Yonga seti var.
Şimdi bu yonga setiyle ilgili aslında çok fazla spekülasyona gerek yok. Çünkü bazı arkadaşlarım mesela şöyle bir şey dediğini görüyorum. Çok yanlış yani. Mesela diyor ki adam MediaTek işlemci çöptür diyor. Ya arkadaş bu, yani bu yorum, yorum mu bu yani şu anda? Şimdi aslında bak bu bir noktada haksız değil. Çünkü neden haksız değil derseniz bu eski çakma mesela Çin telefonları vardı, hatırlıyor musunuz onu? iPhone çakması falan telefonlar var. Mesela o dönemde kullanılan işlemcilere baktığımız zaman o telefonlarda da MediaTek işlemciler kullanıyordu. Şimdi ona göre baktığınız zaman aslında adamın kafada orada öyle bir şey var, intiba var. Yani MediaTek işlemciler çöptür falan filan diye ama arkadaşlar bunlar da çok şey değişti. Yani şimdi mesela bu MediaTek'in işte P doksan beş Yonga seti var bunda. Bu P doksan beş Yonga seti zaten özellikle oyun tarafında geliştirilmiş bir Yonga seti. Bu Yonga setine baktığımız zaman yanlış olmasın iki çarpı iki tane iki nokta iki gigahertz'de çalışan Cortex A yetmiş beş çekirdekleri vardı. altı tane de Cortex A elli beş çekirdekleri var ki bak bunlar da iki gigahertz'de çalışıyor. Normalde birçok şeyde telefonda şunu gördük, yani bir nokta altıyı gördük, bir nokta sekizi gördük mesela Cortex A elli beşlerde ama iki gigahertz'te çalışması aslında bu telefonun gün içinde ciddi anlamda performans ortaya koyabilmesini de sağlıyor. Yani düşük çekirdekler de oldukça iyi performanslar ortaya koyabiliyor. Tabii artık A yetmiş beşlerin de devreye girmesiyle zaten hani işlemci zaten başka bir seviyeye gidiyor ve şunu söyleyeyim, telefonda yani tüm oyun, oyunları çok net bir şekilde üst seviyelerde oynadığımızı rahat bir şekilde söyleyebilirim. Kafada eğer soru işaretleri varsa bununla ilgili zaten bununla ilgili şeyleri de şu anda getiriyor olmamız lazım. E, videoları da getiriyor olmamız lazım. Çünkü siz de oyun performansını telefonu merak ediyorsunuz. Bu noktada dediğim gibi kafanızda soru işareti kalmasın. PowerVR G M doksan dört kırk altı G P U var. Bu da bilmediğimiz bir G P U değil ve hakikaten de verimlilik tarafında bir problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Şimdi bu telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da L P D D R dört X RAM'ler var. Şöyle söyleyeyim, U F S iki nokta bir desteğiyle beraber de hakikaten oyun tarafında akıcılıkta oldukça başarılı işlere imza atıyor. Oyun tarafı deyince tabii birçok insan soracak abi telefonun işte pili diyecekler. Telefonda dört bin on beş miliamper pil gücü var. Bununla beraber telefonun on sekiz wattta hızlı şarj desteği olduğunu belirtelim. Kamera tarafında ise kırk sekiz megapiksel f bir nokta yedi diyafram değerine sahip bir ana kameramız var. Bununla beraber sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip geniş açı sensörümüz var. iki megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip derinlik sensörü ve f iki nokta dört diyafram değerine sahip de siyah beyaz sensör var ve bu siyah beyaz sensörün de ana kameraya destek verdiğini ve daha iyi fotoğrafların ortaya konulabildiğini biliyoruz. Bu aslında algoritmayı bundan çok daha evvel hatırlarsanız yıllar önce, hatta şu an hala e, Huawei'nin bunu kullandığını görebiliyoruz ama Huawei başlatmıştı bu siyah beyaz kameraların destek vermesi ana kameraya. Oppo'da bu algoritmayı aslında uzun zamandan beri kullanan firmalardan bir tanesi. Zaten kamera tarafında nasıl bir performans sergilediğinde açıkçası videonun sonunda hep beraber kamera incelemesinde göreceğiz.
Benim telefonla ilgili genel anlamda söyleyeceğim şeyler bunlar. Genel kullanıcı deneyimiyle aktaracağım şeyler bunlar. Kafanızda bu telefonla ilgili soru işareti varsa abi hani bu telefonu ben alayım, işte alırsam soru, sorun yaşar mıyım, işte problem yaşar mıyım falan. Kesinlikle sorun yaşamayacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi Çin'de yapılan açıklamalar, Avrupa biraz daha farklı çalışıyor olabilir ama Çin'de yapılan açıklamalar bu telefonun Android on bir güncellemesini alacağı da belirtildi. Biz de bekliyoruz. Umarım en kısa sürede de bu güncellemeyi Türkiye'de de hatta Avrupa'da da alır diye düşünüyorum. Çok daha fazla lafı uzatmadan hadi gelin ne yapalım? Telefonun tasarımına yakından bakalım. Telefon tasarımına baktığımız zaman arka tarafta tabii ki ilk dikkat çeken şeylerden bir tanesi bu beyaz renk. E, Oppo diyor ki buna işte metallic white diye bir beyaz renk olduğunu söylüyor ama bu white'ın içinde, yani beyazın içinde arkadaşlar biraz böyle kuzey ışıklarının da saklandığını görüyoruz. Gerçekten baktığınız zaman telefon renginin çok ama çok harika olduğunu görebiliriz. Dediğim gibi tasarımsal anlamda çok ince bir telefonla yedi nokta dört milimetre bir telefonla karşı karşıyayız. Yani elinize aldığınız andan itibaren aslında o kalite hissiyatını da gerçekten alıyorsunuz. Çok ağır, çok büyük telefonlar var. Onlar gibi bir telefon değil OPPO Reno dört Lite. Çok daha kibar bir telefon arkadaşlar. Ele çok daha güzel oturan telefonlardan bir tanesi. Tabii ki en dikkat çekici şeylerden bir tanesi bu arkadaki dörtlü kamera yapısı. Bu dörtlü kamera yapısında şu arkadaki en üstteki sağdaki kameranın kırk sekiz megapiksel ana kamera olduğunu söyleyelim. Hemen altta iki megapiksel bokeh efekti sensörümüz var. Bununla beraber sekiz megapiksel kamera geniş açı sensörümüz burada. iki megapiksel de siyah beyaz sensörümüzü burada görüyoruz. Yan tarafta tabii ki çift ton L E D flash'ımız var. Burada Oppo yazısını görüyoruz. Bu da oldukça güzel bir şekilde buraya konuşlandırılmış bir şekilde duruyor. Telefona baktığımız zaman arkadaşlar sanki burada bir şerit varmış gibi hissiyat var ama burada düz bir zemin var. Bunun arkasını soranlar olacaktır. Bunun arkası böyle plastikimsi bir yapı. Yani cam, cam plastik arasında bir yapı. Bu galaktik falan filan diyorlar buna. Bu enteresan bir açıkçası materyal. Oldukça da güzel görünüyor. Yani bu dokunma hissiyatı falan hakikaten başarılı. Telefon sağ tarafında güç aç, güç tuşunu görüyoruz. Sol tarafta ise ses açma kapama butonları var ve sim kart yuvamızı görüyoruz. Gerçekten geri dönüş hissiyatının oldukça güzel olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani hem ses açma kapama butonunun hem de güç tuşunun geri basma hissiyatı oldukça başarılı. Alt tarafta üç nokta beş milimetre kulaklık girişimiz var. Bununla beraber mikrofonumuzu burada görüyoruz. Tip C girişimizi görüyoruz ve tabii ki hoparlörümüz burada bulunuyor. Herhalde bu telefonla ilgili yapacağımız eleştirilerden bir tanesi de stereo hoparlör olmaması. Yani bu fiyat segmentinde bir telefonda stereo hoparlörün olması lazım. Yani A beş iki bin yirmi, A dokuz iki bin yirmide olan stereo hoparlör bunda nasıl olmaz? Bu da enteresan. Şimdi bu telefonda açıkçası baktığınızda ön tarafa geçtik. Üst tarafta zaten, e, burada gürültü engelleyici mikrofon var. Bu fiyat segmentinde bu da önemli bir şey. Ön ta-, e, yani bu ekran tarafına geçtiğimiz zamansa gerçekten de arkadaşlar şu yapının oldukça başarılı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani şu tasarım arkadaşlar bence çok ama çok başarılı.
İki tane kamera var içeride. Bu, bu iki tane kamera ciddi anlamda da iyi şekilde buraya gizlendiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Gelen anlamda çerçevelerin de ince olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu şu aşağıdaki çene çerçevesinin de artık yani bu fiyat segmentine göre yeterli bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Çok fazla eleştirilecek bir nokta yok burada. Dediğim gibi sadece tasarımsal anlamda bence stereo hoparlör olmaması burada eleştiri konusu olabilir ama genel anlamda alttaki hoparlörün de ses tarafının, ses performansında oldukça iyi olduğunu belirtelim. Telefon tasarımı ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hadi gelin biraz kısaca arayüzünden bahsedelim. Telefonun arayüzüne başladık. Arayüzünü anlatacağız ama herhalde nereden başlayalım? Dilerseniz parmak izi okuma sensörü ve yüz tanımadan başlayalım. Şimdi yüz tanımayı şöyle açalım. Şu anda yüzümüzde tabii ki maskemiz var. Ve hemen kapatalım. Gördüğünüz gibi hemen açıldı. Yani oldukça başarılı bir şekilde, net bir şekilde yüzümüzü tanıyor arkadaşlar. Bu oldukça önemli şeylerden bir tanesi çünkü maske takıyoruz ve maskesiz de dolaşmadığımız için e, telefonların maskeyle yüzümüzü tanıması kesinlikle ama kesinlikle çok önemli. Burada da bu telefonda bu problemin olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bunu çıkartalım. Ne yapalım? Bir de parmak izi okuma sensörüne bakalım. Parmak izi okuma sensörü nasıl çalışıyor? Tabii şunu kapatalım da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel çalışıyor. Yani dokunduğunuz anda çalışan bir parmak izi okuma sensörü var. Bu noktada kafanızda soru işareti kalmasın diye özellikle <laughs> kamerayı kapattım. Yani parmak izi okuma sensörü de yüz tanımada çok ama çok güzel çalışıyor. Maskesi bir şekilde maskeyle dolaştığınız zamanlarda da yüz tanımayı çok rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Telefon dilerseniz ayarlar menüsüne girelim. Ayarlar menüsüne baktığımız zaman telefon hakkında girelim arkadaşlar. Burada Android on ve ColorOS, ColorOS yedi nokta iki güncellemesinin olduğunu görüyoruz. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, bu telefonda yani Yani Color, ColorOS on bir güncellemesinde bu telefonun alacağı söylendi. Android on bir ile beraber bekliyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. Yani çok da fazla dediğim gibi yani uzun <laughs> zamandan beri bunları anlattık arkadaşlar, bu arayüzü. Telefonla ilgili söyleyeceğimiz şeylerden bir tanesi şu. Birçok insan bunu soruyor. Abi hani bunu nasıl bu hale getirdin? Şimdi normalde ben e, bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar mesela bunu. Şimdi bu çıktığı zamansa bu aşağıdan çektiğiniz zaman arkadaşlar menü geliyor. Bunu böyle kullanmayıp nasıl kullanıyorsunuz derseniz ana ekran ve duvar kağıdına girdikten sonra ana ekran moduna giriyorsunuz arkadaşlar. Standart mod, çekmece modu ya da basit moddan bir tanesi seçebiliyorsunuz. Çek, çekmece modunu çektiğiniz zaman da adı üstüne çekmece çekerek menüye ulaşma imkanına sahip. Birçok seçenek var. Burada tema ayarla diye bir seçenek var arkadaşlar. Bu tema ayarla seçeneği maalesef ki maalesef hala Oppo telefonlarda Avrupa'da bu şekilde çalışıyor. Çok enteresan. Çin telefonlarında ise böyle çalışmıyor. Bunu belirtelim. Maalesef bu tema desteği halen Oppo telefonlara getirilemedi doğru düzgün bir şekilde. Yani bu da aslında bana sorarsanız telefonun herhalde eleştirilecek yanlarından bir tanesi. Burada tabii ki arkadaşlar simge stilini ayarladığı bir seçenek var. Bunu daha önce göstermiştik ama bu simge E, stillerini kendiniz istediğiniz gibi de ayarlama imkanına sahipsiniz. Dilerseniz bu şekilde bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta bunların içindeki simgelerin ne kadar durması gerektiğini de, ne kadar büyüklükte olması gerektiğine de kendiniz karar verebiliyorsunuz. Kullanır mısınız bilemeyeceğim ama en azından özelleştirme tarafında bunların sunulması da oldukça güzel. Tabii ki burada kolaylaştırıcı araçlar diye bir seçenek var arkadaşlar. Navigasyon düğmelerini buradan kullanabiliyorsunuz. Bu aşağıdaki navigasyon düğmelerini buradan yok edip <laughs> bunu geri getirme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Sanal düğmeler dediğiniz zaman bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Her iki taraftan kaydırma hareketleri var arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta Xiaomi ve Huawei telefonlarına bu şekilde kullanılıyor. Benim kullandığım ise yukarı kaydırma el hareketleri. Buradan kaydırdığınız zaman da bunu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bununla beraber akıllı kenar çubuğu diye bir özellik var. Hatta şöyle gösterebiliriz. Bunları farklı şekillerde özelleştirme imkanına da arayüzde sahipsiniz. Bunu dediğim gibi isterseniz farklı uygulamaları buradan bunu ekleyerek arkadaşlar kullanabiliyor. Atıyorum mesela diyelim ki ben abi Instagram'ı buraya eklemek istiyorum diyorsunuz. Akıllı kenar çubuğunda Instagram'a tıkladığınız zaman direkt olarak Instagram'ın açıldığını görebiliyoruz. Bu da dediğim gibi güzel özelliklerden bir tanesi. Yani daha kolay bir şekilde sağa sola uğramadan, çok fazla uygulamalar içinde kaybolmadan bu şekilde kendi uygulamanızı kurma imkanına sahipsiniz. Benim arayüzle ilgili anlatacağım şeyler de bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi detaylı ve güzel bir arayüz var. Her OPPO incelemesinde bunu detaylı olarak değindik arkadaşlar. Burada da özellikle yüz tanıma ve dediğim gibi parmak izi okuma sensöründe nasıl çalıştığını göstermiş olduk. Ne yapalım? Hadi gelin telefonun biraz kamera özelliklerine yakından bakalım. Telefonun biraz kameralarından bahsedelim. Ben açıkçası şimdi aklıma geldi. Telefonun arka kameralarından bahsettik kırk sekize sekiz iki iki diye ama öndeki iki kameradan bahsetmenin farkına vardım arkadaşlar. Şimdi ön tarafta iki tane kamera var. Biri on altı megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip. Bununla beraber iki megapikselde bokeh sensörümüz var arkadaşlar. Ön tarafta da bunun kullanıldığını görüyoruz. Yani çok fazla gerek var mı yok mu bilemiyorum ama bu özellikle ön kamerada şimdi biraz sonra göstereceğim. Bazı detayların yapılma, yapılabilmesi için bu aslında ikinci kameraya biraz ihtiyaç var gibi görünüyor. Bundan dolayı da Oppo'nun burada ikinci bir kamerayla bize karşımıza çıktığını görüyoruz ama bu dediğim gibi ikinci kamera çok böyle aşırı derece agresif de görünmüyor. Yani Infinity O kadar bir delik var dersek belki yanlış bir şey söylemiş olur. Çünkü gerçekten de endüstriyel tasarım oldukça iyi bir şekilde orada kesildiğini görüyoruz. Şimdi telefonun hemen kamerasını açalım. Tabii ki ön kameradan başlayalım dilerseniz. Ön kameraya geçtiğimiz zaman ön kamerada şöyle söyleyelim arkadaşlar. Ön kamerada da video çekerken burada titreşimsiz mod var. Yani bu bence oldukça güzel ve oldukça yeni özelliklerden bir tanesi. Telefonda video çekmeyi, ön kamerada da video çekmeyi seviyorsanız ve vlog tarzında işlere imza atmaya çalışıyorsanız kesinlikle bu özellik bence uzun zamandan beri aslında birçok telefonda görmediğimiz detaylardan bir tanesiydi. Birçok telefonun arka kamerada arkadaşlar bu titreşimsiz modu, Ultra Steady mod denilen bu modu kullandığını biliyoruz. Ama ön kameraya getirilmesi de bence kesinlikle oldukça güzel. Ön kamerada da gece fotoğraf çekme imkanına sahibiz arkadaşlar. Bu gece fotoğraf çekimi de tabii ki şeyli olmuyor, yani sadece flash patlatarak değil. Burada uzun pozlama yaparak sizin fotoğrafınızı çekiyor. Zaten göstereceğiz nasıl bir performans olduğunu. Şimdi burada fotoğraf modumuz var. Bu fotoğraf modlarından bir tanesi tabii şöyle yaparsak daha net olacak.
Burada tabii ki işte farklı efektler var arkadaşlar. Bu efektleri kullanabiliyoruz ama bu efektlerden en güzeli, tabii burada işte farklı farklı efektler var arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. En güzeli de portre modunda oluyor arkadaşlar. Portre moduna girdiğimiz zaman portre moduna mesela burada portre rengini koruma diye bir seçenek var. Bu ne işe yarıyor? Hemen şöyle gösterelim. Mesela şöyle bir fotoğraf çektim ama bu fotoğrafın arkadaşlar normalde baktığınız zaman portre rengini koruma modunda arka tarafı siyah beyaz yaptığını görüyoruz. Ama normalde dediğim gibi tabii ki arkada deniz var ve mavi renkli var ama burada dediğim gibi sadece portre rengini koruyarak arka tarafı siyah beyaz yapıyor. Bu yeni bir özellik mi? Aslında yeni bir özellik değil ama Oppo'nun orta segment pazarına bunu getirmesi, evet bu yeni bir özellik arkadaşlar baktığımız zaman. Bu da çok ama çok güzel çalışıyor. Hatta şöyle bakın göstereyim mesela. Ya kesinlikle mükemmel bir şekilde kesmiş. Bakar mısınız portreyi? İşte aslında bu ikinci kameranın olmasının avantajlarından bir tanesi de bu kadar keskin bir şekilde sizi bunu kesebilmesi arkadaşlar. Bakar mısın şuraya? Muhteşem kesmiş. Gerçekten. Ya hiç şey yok. Yani böyle bir e, pürüz, bir problem, hatta şöyle tutarsam daha net olacak herhalde. Hiç böyle bir problem, pürüz falan filan görmüyoruz arkadaşlar. Hakikaten Oppo'yu bu noktada tebrik etmek lazım. İkinci kameranın konması da burada büyük bir avantaj haline geliyor. Daha fazla seçeneği var. Daha fazla seçeneğine girdiğimiz zaman panorama modumuz ve hızlandırılmış e, video modumuz ve burada da farklı işte efektleri ekleyebileceğimiz, etiketleri ekleyebileceğimiz, işte eğlenceli şeyler yapabileceğimiz bir kamera sistemini görüyoruz. Arka kameraya geçelim. Çok uzatmak istemiyorum. Gece modumuz tabii ki var. Nasıl bir performans olduğunu biraz sonra zaten videoda göreceksiniz. Videoda yani fotoğraflarda göreceksiniz. Video modumuz var. Burada yani video modu gördüğünüz gibi arkadaşlar Ultra Steady'yi açabiliyorsunuz ve oldukça titreşimsiz videolar çekme imkanına sahipsiniz. Burada tabii ki arka tarafında videoda bokeh efekti haline getirilmesi sağlanıyor. Bu da çok ama çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz video işiyle ilgilenen bir insansanız bu özellikleri oldukça seveceksiniz. Burada da tabii ki farklı efektleri kullanma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Fotoğrafa girdiğimiz zaman burada tabii geniş açıya buradan geçiyoruz. Burada işte normal iki x ve beş x'te buradan görebiliyoruz ama burada arkadaşlar on x'te burada yapma imkanına sahibiz. Bunu belirtelim. Daha fazla seçeneği var. Daha fazla seçeneğe girdiğimiz zaman Pro modumuz var arkadaşlar. Bu Pro modda da e, dediğim gibi işte I S O'yu, shutter süresini, siyah beyazı ve odak dengesini kendimiz, özür dilerim, ayarlama imkanına sahibiz arkadaşlar. Buradan çıkacağız bunu. Bana şunu soranlar var. Abi bu hani e, fotoğrafın sol tarafta altta, altta e, şeyi var. İşte e, isim yazıyor. Orada telefonun adı yazıyor. Onu nasıl yapıyorsun diyenler de var. Hala bunu soranlar var. Hemen gösterelim. Filigran seçeneğine giriyoruz arkadaşlar. Bunu açtığınız zaman telefonun modeli yazıyor. Burada da özele de kendi adınızı, kendi nickname'inizi falan yazarsanız da onun da yan tarafta çıktığını görüyoruz. Benim ürünle ilgili, telefonla ilgili genel anlamda söyleyeceğim şeyler bu kadar. Oldukça gelişmiş özelliklere sahip bir telefonla karşı karşıyayız. Peki telefonun kamera örnekleri, fotoğraf örnekleri nasıl diyorsanız hadi gelin buna geçiş yapalım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.